Herkese merhabalar. Sizin de merhaba demeniz lazım Teoman Bey.
Merhaba. Merhabalar.
Bu senin Teo'nun Çiftliği kanalındaki ilk videon.
Merhaba.
Doğru mu?
Benim geçtiğim ilk video, evet.
Aynen. Biraz ses yankı yapıyor olabilir. Neden? Çünkü ev boş. Lan ev nerede?
Yok oldu.
Kamyona yüklendi.
Evet. Bütün eşyalar kamyona gitti.
Harika. Şöyle bir göstereyim. Hiçbir şey yok. Dört duvar. Bir avizeler kaldı. Birazdan onlar da sökülecek. Sonra bu yorgun aile Kaş'a kaçar.
Evet. Kaş'a gideceğiz. Ve köpeği, yolda köpeği de
Önce köpek alacağız.
Ha evet evet.
alacağız.
Yolda köpeği alacağız. Onun da videosunu çekeceğiz. Onu da bağlayacağız. Nasıl hissediyoruz Teoman Bey?
İyi, heyecanlı.
Hmm, güzel.
Değil mi?
Güzel. Yarın çok işimiz olacak. Yarından sonraki günde.
Yarın mı?
Bütün yaz.
Bütün yaz, hatta birkaç yıl, önümüzdeki beş yıl çalışarak geçecek.
<laughs> Bütün yıl.
Güya istifa ettik, çalışmayacaktık gene.
Neyse iyidir iyidir, boş ver.
<laughs> Tamam, o zaman köpeği alma tarafında görüşürüz değil mi?
<laughs> Her türlü iyidir.
Evet.
Aynen, biz biraz evin boşluğunun tadını çıkarıp balon oynuyoruz.
Ha, hadi oyuna devam.
Hadi bakalım.
Evet, oy düşüyordum.
Heh, Pati.
Junior Kram.
Bay Pati.
Neredeyiz?
Bay Pati seni.
Hayır ya.
Tuna Balta'nın yanındayız.
Kram.
Köpek almaya geldik.
Ben şuraya gideyim.
Çoban köpeklerimizi alıyoruz.
Kram.
Burada bir erkek var.
Kram. Kram. Kram, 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 kram. Alın da çok kısa.
Oloş.
Bak bakalım.
Bu arkadaş
Evet. Bir de yanda var. Şurada.
evin erkeği.
Şununla uğraşıyor.
Şimdi bir de bunun kankası var.
Evet.
O da aşağıda ileride.
Kram. Kram.
Bir çift, bir erkek, bir dişi. Geliyor arkadaş.
Gel bakalım.
Ya bakalım.
Kulübe ikiye çıktım.
Heh, neymiş bu? Yaladı. Neymiş o?
Yaladı ya bu, aynen, bu biraz daha şey sevecen.
Aynen.
Anne kulübe sayısı ikiye çıktı.
Burada çıkıntısı olmayan, kenarında klipsi olmayan bu tarz, ay gölgelik kameraya daldı. Olmayan bu tarz gölgelik gibi, branda gibi şeylerde köşesine bir tane taş sıkıştırırsanız, şöyle göstereyim. Tam böyle kalleş gölgelik git.
Şu, şu boyutlarda bir taş tam köşeye sıkıştırıp buradan bağlarsanız bu kolay kolay yırtılmaz. Düğüm atmak da kolay olur. Böylece düzgün bir branda bağlama veyahut da bizim şu an yaptığımız gibi gölgelik bağlama yapabilirsiniz. Ben ince bir ipek örüm halat kullanıyorum. Bunlar kolay kolay düğümlerinden boşalmıyorlar. Güçlüler, uzun ömürlüler. Yağmurdu, suydu çok fazla etkilenmiyorlar. Daha önce de kullandığım bir ip türü. Şimdi bunu da bağladık. Ben bunu da yapacağım ama bunu yaparken kamera bu açıyı almayacak. Kameranın yönünü biraz uzağa alalım. Herkese selamlar. Bugün ne yapıyoruz? Sesim yankılanıyor. Çünkü bir su kuyusunun üstündeyim. Şu an bizim kaynak eee, suyumuzun büzlerle topladığımız su kuyusunun üstündeyim. Buradan su pompalayacağız aşağıya. Yaklaşık dört yüz metre mesafe var. Yerin altında bir borumuz var. kırk metrede buranın kot farkı var serayla buranın. Bu şu an arsanın en üst noktası. Ee, şimdi bir su bahçe pompamız var. Şöyle göstermeye çalışayım. Bu arkadaş iki buçuk beygirlik benzinle çalışan bir bahçe pompası. Bu bahçe pompasının burada emiş yapacağı bir hortumu var. Burada çıkış yapacağı ucuna maşon takılmış. Sonra da asıl suyun gideceği çıkış hortumuna bağlayacağım. Ama yağını koyduk. Buraya dört zamanlı bir motor. dört zamanlı motor yağı koyduk. Bir buçuk litre civarında herhalde bir benzin deposu var. Benzinli koyduk. Bir test çalıştırması yaptık. Çalışıyor. Tamam dedik. Ben tepeye çıktım bu teçhizatla. Şimdi e, şu üstte gördüğünüz Girişe su dolduracağım çalıştırmadan önce. Sonrasında da çalıştırıp emmenin yapıp yapmadığını göreceğiz. Bu yaklaşık üç metreden emiyor diyor kullanım kılavuzu. Benim ihtiyacım olan zaten bir buçuk metre. Ama emiş hortumunu biraz dibe gitsin diye beş metre yaptık. Bu emiş hortumunun ucunda da bir ufak filtre görevi görecek bir parça ve klemens var. Bir diğer deyişle de check valve, yani çektiği suyu geri kaçırmaması için bir sistem. Şimdi ben bir çalıştıracağım. Gürültü olacaktır büyük ihtimalle. Orada sesi kapatırım. Ee, bakalım su gelecek mi? Göreceğiz. İnşallah gelir. Çünkü suya ihtiyacımız var. Hadi bir deneyelim bakalım. Zor iş oldu ama oldu. Yani videoya başladığımda genç biriydim. Ya resmen yaşlandım ya. Şöyle göstereyim sistemi. Motorumuz burada. Bahçe motoru. Emişi sarı hortumdan yapıyor. Ee, çıkışı siyah kırklık kangaldan yapıyor. Biraz çalıştırdım. Emişi sağladı. Aşağıya çok iyi miktarda suyu indirdi. Şimdi şöyle yankı yapmasın, açığa çıkayım. Şimdi motoru istop ettim. Ee, emmeye devam ediyor aşağıdan açık olduğu için. Şu an ben suyu görüyorum borudan. Rahat bir şekilde emiyor. Boru dolu olduğu için emmeye devam ediyor. Şimdi ara ara aşağıda su azalırsa buraya çıkıp motoru biraz çalıştırıp e, tekrar borunun içinin dolmasını sağlayacağız. Öyle bir problemimiz kalmayacak. Kabaca su problemimiz kalmadı. İyi bir su kaynağımız var. Şimdi buraları toparlayacağım. Sonra geleceğim, kuyunun ağzını güzelce kapatacağım. Emiş borusu için zaten bir çıkıntı yapmıştı ee, İrfan abi. Şimdi onu toparladıktan sonra burayı bayağı bir temizleyip döneceğim. Aşağıda suyu da göstereyim ben. Ne kadar kendi kendine ne kadar emdiğini göstermiş olayım. Aşağıda görüşürüz. Merhabalar. Yukarıdan suyu bağladık. Her şeyi hazırladık. Aşağıya geldik. Ne oldu oğlum? Aşağıya geldik. Şimdi suyumuzu bir bakalım nasıl akıyor. Yeterli mi? Ben test ettim. Yeterli. Bir de size göstereyim. Şöyle güneşe de akmadan.
Gayet iyi. Buraları çamur yapmadan kapatayım. Evet. Su işini aşağıda da bahçeyi sulamak için kısmını da çözdük. Evleri de çözdük. Serayı da çözdük. Yavaş yavaş elektriğin gelmesiyle dikim aşamasına geçiyor olacağız. Teşekkürler.